Merhabalar değerli izleyenler, BTCHaber TV'ye hepiniz hoş geldiniz. 23 Mart Perşembe günü saatler 15'i gösterirken yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi dün akşam biz de BTCHaber TV ekibi olarak canlı olarak takip ettik ve sizlere aktardık. Fed faiz kararını açıkladı. Yılın ikinci toplantısıydı. Çok kritik bir toplantı olduğundan bahsetmiştik. Fakat 25 baz puanlık bir artış beklentisi vardı. Bu da gerçekleşti zaten. Ancak 25 baz puan beklentisinin dışında, gerçekleşen beklentilerin dışında başka parametreler de var elbette. İşte bugün bunları konuşacağız. Piyasa nasıl tepki verdi, Fed neler söyledi, biz nasıl algılamalıyız? Bunu da güzel, önemli bir konuğumla bugün konuşacağım. Kendisini ilk defa konuk ediyoruz. O yüzden birazcık da heyecanlıyım. Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa bizlerle olacak. Nergis Hanım hazırsa stüdyoyu alabiliriz. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Nergis Hanım hoş geldiniz.
Emirhan Bey merhaba, hoş buldum. Öncelikle çok teşekkür ederim. Çok güzel bir giriş oldu. Ben de heyecanlıyım. Birazcık azaldı diyebilirim sayenizde. Burada olmaktan ötürü ve mutluyum. Bunun için de teşekkür ederim öncelikle.
Harika. O mutluluk bize ait. Sizi burada ağırlamak çok büyük bir zevk bizim için. Hiç vakit kaybetmeden dün akşamdan başlayalım. Fed faiz kararını az önce de belirttiğim gibi açıkladı. Ama sonra Powell çıkıp bir konuşma yaptı. Güvercin mi şahin mi kimse de bir şey anlamadı. Bir de tabii ki projeksiyon açıklandı. Onun üzerinden de devam ederiz. Piyasa nasıl tepki verdi? İlk olarak böyle girelim.
Şöyle söyleyeyim öncelikle. Ben FED toplantılarını çok severim ki hepsi önemlidir. Yani FED geleneksel dünyanın en büyük oyuncularından biri. Belki en önemlisi. Doları ve bütün herkesi etkiliyor. Dün akşam önemliydi. Birkaç açıdan önemliydi. Söylediğiniz gibi hani SEP'ler, işte o Summary of Economic Projections'lar açıklandı. Noktasal tahminler açıklandı. Bazılarına revizeye gittiler. Mesela faiz beklentisinde revizeye gitmediler. Bunlar çok önemli. Detaylarına gireriz. Ama hani piyasa nasıl tepki verdiğiye bakınca işte ons altına başlayayım. Onun biraz değer kazandığını gördük. Bugün de öyle. 1980'leri test etti. Biraz aşağıya çekildi ama yine yükseliş olduğunu gördük. S&P'nin ya da Nasdaq'ın biraz düşüş yaşadığını gördük. İşte bugün kontrol ettiğimde vadeleri biraz artıdaydı. Hani piyasa öncesi ne durumda diye baktığımda. Bitcoin gerçekten çok iyi bir yükseliş içindeydi. 28.500'lerin üzerinden 27.600'lere çekildiğini gördük. Onun dışında aslında dediğiniz gibi böyle karmaşık mesajlar verdi. Açıklama metnini de okudum. Sonrasında Powell'ı da dinledim ki çok zevkle dinliyorum gerçekten kendisini. Çok dikkatimi çeken birkaç cümlesi oldu. Şimdi öncelikle diyor ki bizim bu yılın ilk toplantısından şu anki işte dün akşamki toplantıya kadar aradan 5 hafta geçti. Ve bu 5 haftanın ilk yarısında baktığımız zaman işte istihdam iyi gidiyor, işsizlik düşük kalmaya devam ediyor. Bütün göstergeler Hani bir faiz artışı gerektiriyor gibiydi. Ama işte bu bankacılık tarafında yaşananlar sorulduğunda da hani etkiledi mi, ne düşünüyorsunuz, gelecekte ne olacak diye sorulduğunda da şöyle söylüyor. Yani bakın arkadaşlar, <laughs> hatta benim amiyane tabirle arkadaşlar bakın 12 gün önce oldu bu olay. İşte artık bugün 13. günü, biz bir sindirelim, ne olduğunu anlayalım. Ama tabii bunlar kendi başına bırakılırsa bu bütün ekonominin ya da işte bankacılık sektörünün sağlığına zarar verebilir. Ama biz bunlara çok yakından dikkat ediyoruz, izlemeye devam edeceğiz. Ama şu an biz oy birliğiyle 25 baz puan faiz artırma yapmaya karar verdik ve bu bizim için önemliydi diyor. Metinde ve kendi konuşmasında değişen şeyler oldu. Hatta kendisi de bu değişikliğin altını çizerek bunu anlattı. Eskiden ongoing rate hikes diyorlardı, işte süregelen faiz artışları diyorlardı. Şimdi baktığımızda bunun hani some kelimesine, yani birkaç tane ya da bazı birkaç kelimesine evrildiğini gördük. Bu da önemliydi. Ve şey söyledi, benim en dikkatimi çeken cümlelerden bir tanesi de bu. Hani bankacılık tarafında yaşanan olaylar, buradaki gelişmeler belki şeye sebep olabilir. Hani gelecekte bunu görebiliriz. Kredi tarafında sıkılaşmaya sebep olabilir ki bu da bir faiz artışı etkisi yapabilir. Bu gerçekten en önemli cümlelerinden bir tanesiydi. Şimdi bu ne demek diye herkes konuşuyor elbette.
Evet, şu an karar metnini de ben ekrana yansıttım. Bir yandan oradan da izleyenlerimiz takip edebilir. Beklediğimiz gibi aslında hani geçtiğimiz yıl önce pandemiye atfedilen tedarik zinciri kırılması, sonrasında Rusya-Ukrayna savaşına atfedilen bir kriz vardı. Şimdi de bankacılık sektöründen bahsedildi. Bu arada Powell dün konuşmaya geldiğinde kürsüye öncelikle dedi bankacılık kriziyle ilgili konuşacağım. Yani resmi açıklamaya başlamadan önce bireysel olarak bankacılık kriziyle ilgili mesajlarını verdi.
Aynen. Hı hı.
Sizce bu piyasaya güven verdi mi? Çünkü gayet sağlam ve iyi durumda bankacılık sektörü Amerika'da dedi. Sizce gerçekten piyasada bu şekilde algıladı mı?
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, her şey zaten önceden hani fiyatlanmıştı burada. Ama birçok şey yapıyorlar. İşte bizim zaten iskonto penceremiz var, bunun üzerine başka bir şeyler daha yaptık diyor. Hani bizim bankacılık sistemimiz iyi ve tek tek izole, hatta orada isolated diye bir kelime de kullandı. Tek tek böyle bankaların başına gelen şeyler bütün bankacılık sektörümüze hani atfedilmemeli diyor. Çünkü bizim hem likidite hem de sermaye tarafında durumumuz gayet iyi. Bunu kendi konuşmasından, hani o metinde belki statement'ta göremezsiniz ama açıklama metninde ben kendim duydum. Hatta bu sabah da kontrol ettim.
Hem sermaye hem işte capital hem de liquidity tarafında bankacılık sistemimiz gayet sağlıklı, iyi diyor. Zaten sürekli de hani testlerin yapıldığını biliyoruz. Stres testleri vesaire yapılıyor. Ama onlar da tabii ki oluşabilecek sorunların farkındalar. Neler olabileceklerini görüyorlar. Buna eğileceklerini, dikkat edeceklerini söyledi. Ama Powell'ın zaten dün akşam da sürekli söylediği bir şey var. Bizim istediğimiz, en önem verdiğimiz şey işte two mandate dediği bir şey var. Orada maksimum istihdam ve fiyat istikrarı. Faiz artışı yaparak da zaten hani fiyat istikrarı tarafına odaklandıklarını biraz daha görüyoruz. Manşetleri de okuduğumuzda böyle onu mu yapacak, bunu mu yapacaktan ziyade artık şimdi fiyat istikrarını, enflasyonu aşağı çekmeye yönelik bir faiz artışı yaptı gibi okunuyor. Ve piyasalara da güven vermeye çalışan bir Merkez Bankası Başkanı gördük zaten.
Şimdi bir tarafta zaten %2 enflasyon hedefini gerçekleştirebilmek adına bir kararlılık açıklıyorlar. Bir taraftan bankacılık krizini kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Çok da kolay değil gerçekten Fed'in de Powell'ın da işleri. Bir de tabii işin SEP tarafı var.
Evet.
Summary of Economic Projections.
Evet.
Şimdi orada ne gibi farklılıklar gözünüze çarptı?
Hı hı.
Çünkü son olarak Aralık ayındaki toplantıda açıklanmıştı. Bir toplantı atlandı ve Mart'ta yeniden bir projeksiyon gördük.
Evet.
Farklılıklar neler?
Evet.
Onu da sizden dinleyelim.
Şunu söyledi. Önce şununla başlayayım. Federal fonlama faizi hedef aralığını işte 25 baz puan arttırarak 4.75-5'e çıkardılar. Değişmeyen tek şey baktığım zaman federal fonlama faizi hem Aralık'ta hem de bu Mart'taki 22 Mart'taki beklentide 5.1 girilmiş ve şunu söylüyorlar, tamam bir tane daha gelecek galiba. Onun dışında büyümeyi Aralık'ta 0.5'ten şimdi Mart'ta 0.4'e revize etmişler. Ufak ama aşağı yönlü bir revizyon var. Ki yine konuşmasında biraz trend altı büyüme olabilir, öyle gördük zaten diye bir yorumu da oldu kendisinin. İşsizlik baktığımız zaman Aralık'ta 4.6'dan şimdi 2023 beklentisinden bahsediyorum. 4.5'e çekilmiş. PCE enflasyonu, yani bu işte Fed'in baktığı en önem verdiği enflasyon nedir? Aralık'ta 3.1'den 3.3'e yukarı revize edilmiş. Zaten Fed enflasyonla mücadele etmeye çalışıyor. Bu da önemli ve çekirdek enflasyon 3.5'ten 3.6'ya yukarı yönlü bir revize var. Ve bu arada emlak sektörünü yani de vurgu yaptı. Burada da biraz ipotek faizleri, mortgage'dan bahsederek bunların da aşağı inmesini bekliyoruz. Burada da bir dengelenme olacaktır ki bu da zaten çekirdeğin çok büyük bir kısmını oluşturuyor dedi. Böyle bir SEP var karşımızda. Yani büyüme biraz aşağı yönlü revize edildi 0.1 kadar olsa da. Önümüzdeki yıl için ama hani 1.6'dan 1.2'ye bir büyüme revizyonu görüyoruz aşağı yönlü. Bu hani gerçekten önemli bir şey. Yukarı yönlü ilk revizyon 2025'te 1.8'den 1.9'a çıkarmışlar. Bunlar dikkat çeken şeyler. Tekrar faiz tarafına döneyim. 2024'ü 4.1'den 4.3'e yukarı yönlü revize etmişler. Ve Powell da dün şunu söyledi. Bir soruya cevap olarak söyledi. Biz bu yıl bir faiz indirimi öngörmüyoruz. Yani bunu da zaten faiz beklentisini, terminal rate'i mi diyeyim artık, medyan tahmini mi diyeyim, yukarı çekerek bize göstermiş oldular. Ama hep de söylediği bir şey var. Bunlar bireysel tahminler. Kesinlikle bunlar tahmindir ve bir patikayı, bir planı ifade etmiyor. Bunu da hani altını çizmek gerekiyor.
Ben de şimdi bir yandan bu projeksiyonu detaylarıyla izleyenlerimize aktarmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Siz de çok güzel özetlediniz ve yukarı yönlü revizelerden bahsettiniz. Şimdi Fed'in bütün programı Fed'in dünkü faiz kararına yıkmayalım. Artık önümüzde daha rahat bir dönem olduğu da aşikar, öyle gözüküyor. İşte gerekirse faiz artıracağız şeklinde bir ifadesi oldu Jerome Powell'ın.
Hı hı.
Ben kişisel yorumumu aktararak noktalamak istiyorum o kısmı. İlk defa, uzun süredir ilk defa bu kadar çeşitli sorunun geldiği, Powell'ın da birazcık daha kelime haznesini geliştirerek farklı cevaplar verdiği bir basın toplantısıydı. Ben de açıkçası daha olumlu geçtiğini düşünüyorum ama tabii piyasanın da kafası biraz karıştı. Tabii Fed'den devam edeceğim. Şöyle Fed'den devam edeceğim.
Tabii.
Kriptolara karşı Fed'in bakış açısıyla devam etmek istiyorum. Şimdi Amerika'nın kriptoları bir regüle etme tavrını biliyoruz. Bazen karşı duruyorlar. İşte Çin'den bir tehdit yükselince Amerika hemen bir dakika ben burada oyuncu benim, ben kontrol edeceğim havalarında amiyane tabirle girebiliyor. Bir de tabii Federal Reserve'in yani Amerikan Merkez Bankası'nın stable coin'lerle ilgili girişimleri olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
O konuda bize aktarabilecekleriniz var mı?
Tabii, önce şöyle söyleyeyim. Şimdi Fed'de bir kripto ekibi kuruluyor. Yanlış hatırlamıyorsam Mart'ın başında, yine yanlış olmasın ama 10 Mart gibi Fed Başkan Yardımcısı Michael Barr bir enstitüde konuştu ve bir işte kripto ekibi kurulduğunu söyledi. Ama amaçları asla engelleyici olmak değil, kısıtlayıcı olmak değil, işte inovasyonun önüne geçmek değil ama finansal sisteme de zarar gelsin istemiyorlar. Ve bunu bir regülasyon dahilinde yapmaya çalışıyorlar ama şu an hani oturmuş bir regülasyon yok ve Michael Barr şöyle söylüyor. Engelleyici aşırı politikalarla biz finansal sisteme zarar verecek politikaları dengelemeye çalışıyoruz ve bir işte kripto ekibi kuracağız. Buradaki amacımız da sektördeki, ekosistemdeki gelişmeleri izlemek, gerekiyorsa bir şey gördüğümüzde önlem almak. Bu aslında bütün ekosistemin sağlığını çok daha iyi noktalara taşıyabilecek bir şey ki biz güvenilirliğin arttırmasını sağlayacak ya da işte sağlığı daha da iyi hale getirebilecek her şeyin iyi olacağı görüşündeyiz. Yani kısıtlama olmayacak ve biz bunu dengeleyeceğiz cümlesi bence çok önemli bir şey. Bunu zaten yapan farklı ülkeler de var. Daha zaman kalırsa İngiltere'den de bahsederiz ama Şimdi böyle bir dünyanın olduğunun herkes farkında. Adaptasyon zaten Amerika'da çok çok yüksek. Yani geçen yılla bu yılın adaptasyon oranlarını kıyaslayınca kripto tarafında yani %30'a yakın falan artış olduğunu gösteren anketler açıklanıyor. Hatta biz de bundan bahsediyoruz. O yüzden asla dışlayamıyorlar. Dışlamak da istemiyorlar zaten. Bunun dışında da kalmak istemiyorlar. Yine bir başka bu yönde yapılan dün çok yeni taze bir açıklama var. O da Carol House'dan geldi. Kendisi Biden yönetiminde üst düzey bir yetkili. Hatta ne kadar üst düzey olduğunu şöyle anlatayım. Biden'ın bu kriptolar konusundaki başkanlık kararnamesinin eş yazarı kendisi. Ve şöyle söylüyor, bu kripto inovasyonları ya da herhangi bir işte teknolojik gelişme diye genelleyeyim, yapay zekadan vesaire, bunlar ülke dışına çıkmasın, yani bunlar burada kalsın, bizim regülasyonlarımızın altında ilerlesin, işte bizim guide'ımızla, yani bizim yönlendirmemizle ilerlesin. Bunlar önemli şeyler ve şunu da söylüyor, İster kripto ekosisteminden olsun, ister finansal piyasaların, herhangi bir finansal piyasadan işte Amerika dışına çıkılmasın, hani inovasyon burada kalsın istiyoruz. Çünkü bu bizim hani önem verdiğimiz değerlerle çelişiyor. Yani bu bizim aslında bir noktada şöyle bir cümlesi de var, çarpıcı. Ulusal güvenlik çıkarlarımızla bağdaşmayacak bir şey olur bu. Burada kalsın istiyoruz. Bu ne demek? Her aslında yeniliğe düzenlemeler çerçevesinde sağlıklı ve güven verdiği müddetçe biz açığız, yenilikleri görmeye çalışıyoruz. Ama herkesin de düzgün bir şekilde işleyişini yapmasını sağlamak istiyoruz. Bizim için önemli olan bu, hani herkesi korumak istiyoruz. Tamam, yenilik olsun ama güvende olsun. Bunu tesis etmeye çalışıyorlar. Bunlar gerçekten güzel açıklamalar. Böyle özetleyebilirim.
Şimdi siz bunları anlatırken aklıma şu geldi. Yani bir blockchain teknolojisini önemsiyor Amerika. Bunu anlıyoruz. Bir teknoloji devi olarak aslında anılmaya devam etmek istiyor. Ama aslında bunu fonlayabildikleri, Silikon Vadisi olarak bildiğimiz o teknoloji merkezini fonlayabildikleri en büyük banka iflas etti. Yani şimdi Fed de orayı, tabii direkt Fed değil ama yani 2 trilyon dolar gibi bir nakit akışıyla ayağa kaldırmaya çalışıyor. Muhtemelen bu adımların aslında arka planında yatan şey de sizin şimdi bu anlattıklarınız. Yani Amerika'nın dışına çıkmasın bunlar. Biz regüle edelim. Piyasanın regülatörü biz olalım. Esas oyuncusu biz olalım. Bunu anlıyorum ben. Peki buradan aslında vaktimiz de kaldı.
Aslında şunu da söyleyebiliriz. Çok özür dilerim.
Tabii tabii lütfen.
İlla ben olacağım, ben olacağım ya da işte biz yöneteceğizden ziyade bence hani şunun farkına varıyor olabilirler. Yani çok kısıtlayıcı bir ortam olursa dışarı çıkarlar. Yani orada bir işlem, aktivite kalmaz. Bu hani kimsenin de istemeyeceği bir şey.
Kim ülkesinde yenilik olsun istemez ki? Yani kripto çok güzel bir yenilik. Blok zincir çok güzel bir yenilik. Bunun tabii ki herkes ülkesinde kalmasını, orada gelişmesini ve kendi ülkesini de hem bireylerini hem kurumlarını geliştirmesini elbette ister. Ki buyurun siz sorun, ben başka bir şey daha ekleyeyim sonra bu konuya.
Yok, yani sorudan çok aslında ben de ekleme yapacaktım. Yani 1 trilyon doların üzerinde bir kripto para ekosistemi var değer olarak. Bu sadece kripto paraların parasal değeri. Yani bunun yanı sıra Metaverse dünyası var, blockchain teknolojisi var, yani NFT'ler var. Çok geniş bir kapsamdan bahsediyoruz. Çok geniş bir ekosistemden bahsediyoruz. Amerika tabii ki kimseyi ürkütmemek ve yatırımların kendi içinde kalmasını isteyecektir. Buyurun siz devam edin.
Aynen. Şunu söyleyecektim. CBDC'leri araştırırken karşıma çok güzel bir konu çıktı.
Hı hı.
Project Cedar diye bir proje çıktı karşıma. Hatta yanılmıyorsam yeni duyurulmuş ve öneriyorum. Çok güzel bir internet sitesi var. Çok açıklayıcı videolara ve yazılara sahip. New York Fed tarafından bir New York İnovasyon Merkezi kuruluyor. Bu işte New York Fed'in altında. Ve Project Cedar sınırlar ötesi toptan ödeme yolları arıyor. Yani cross border ve bunu dağıtık defter teknolojisi üzerine, yani blockchain'de yapmaya çalışıyor. Şu an test ettikleri şey bu. Hani dedik ya blok zincir çıkmasın, işte teknoloji çıkmasın, burada gelişsin. Yani aslında birçok şey yapmaya çalışıyorlar. Bu arada bunu hani CBDC'den ayrı tutmak gerekiyor. Bu test bir proje. Bir de diğer tarafta FedNow diye bir şey çıkardılar.
Hı hı.
Nisan'da başvuruları başlayacak. FedNow'da ülke sınırları içinde işte eyalet fark etmeksizin, finansal kurum fark etmeksizin 7/24 insanların kendi fonlarına, işte kendi mevduatlarına erişmesini sağlayacak bir sistem.
Hı hı.
Bunu ben aslında kripto ekosisteminin getirdiği yeniliğin yine Amerika'nın kendine uyarlaması olarak biraz daha nitelendiriyorum ki böyle görmekte bence haklıyım. Çünkü şöyle, kripto bize ne getirdi? Kripto paralar kendi fonlarımıza, kendi varlıklarımıza 7/24 erişime hakkına sahibiz. Bunları istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Şimdi dünyamız bu kadar hızlı alışmışken, yani teknolojide kendi varlıklarına hele bu kadar hızlı müdahale edebiliyorken sınırlar ötesi, hadi onu bırakın, yani sabah birine para gönderdim, kaçtan gidecek? Sınırlar ötesi olunca T+2 mi oluyor? Bazı ülkelerde T artı kaç oluyor? Yani böyle insanların beklemek istemediğini hele bu dünyada çok farkındalar. O yüzden FedNow'u Temmuz ayında hayata geçireceklerini söylediler. Hatta Nisan'da da sertifika, işte lisans başvuruları süreci başlayacak. Bütün finansal kuruluşların bu sisteme gelmesi için çağrıda bulunuyorlar.
Hı hı.
Ki bu sayede de bu finansal kuruluşların içindeki müşteri bazı da, yani siz bir finansal kuruluşta çalışıyorsunuzdur, bir birey olarak, retail olarak o hizmetten siz de faydalanabileceksiniz ve 7/24 diyor bütün ülke içinde.
Yani aslında kriptonun getirdiği yeniliklere kendini adapte etmek isteyen bir Amerika var ve hani onu asla kaçırmak istemiyor. Bunu görüyoruz. Yaptığı her şeyde bunu görüyoruz diyebilirim.
O zaman FedNow yurt içini, Amerika'nın içini temsil ediyor.
Yurt içi. Hı.
Project Seeds yurt dışına para transferini.
Biraz sınırlar arası diyor ve toptan wholesale diye geçiyor. Onların hepsi test ediyor. Hatta bunu yani test etmeye çalışan tek ülke de Amerika'da değil. Hindistan'ın da zaten farklı ülkelerle, onların merkez bankalarıyla CBDC testi yaptığını görüyoruz. Her şey dijitale doğru dönerken de ülkeler bunu test etmeye çalışıyor. Yani kimse arkada kalmak istemiyor bu konuda.
Kesinlikle öyle. Türkiye'de bence son yaşadığımız facia, deprem faciası ne yazık ki bu aslında ihtiyacı da çok net bir şekilde ortaya koydu. İnsanlar çünkü dünyanın dört bir tarafından yardım etmek istediler ama geleneksel bankacılık sisteminin hafta sonu ya da işte 7/24 çalışmama sistemi prensibi üzerine yardımlar çok hızlı bir şekilde akamadı. Hemen kriptolar devreye sokuldu ve aslında bu sayede çok ciddi bir miktar çok da anlık bir şekilde toplanabildi. En şeffaf haliyle de kamuoyuyla paylaşılabildi.
Hı.
Bence Türkiye artık bunun ne kadar önemli bir ödeme aracı olduğunu en azından çok net bir şekilde deneyimledi. Çok tatsız bir şekilde deneyimledik ama artık ne kadar efektif olduğunu da biliyoruz, farkındayız.
Kesinlikle.
Aslında çok az bir vaktimiz kaldı.
Aynen.
O yüzden İngiltere'ye de gidelim istiyorum. İngiltere'ye bir ara anons yaparak pası atacağım.
Peki.
Çünkü değerli izleyenler, İngiltere'de çift haneli rakamlara ulaştı enflasyon ve biz konuşurken de yayındayken İngiltere Merkez Bankası da 25 baz puan faiz artırımına gitti. Enflasyonu baskılayabilmek adına bu şekilde bir önlem aldılar. Peki İngiltere kriptolara karşı nasıl bir önlem alıyor Nergis Hanım? Onu da sizden dinleyelim.
Galiba back to back, yani üst üste faiz artışı devam ediyor. Ben öyle hatırlıyorum. Ama İngiltere'de
Evet. Benim de aklımda öyle kalmış.
enflasyon gerçekten ne hani Guardian'ı vesaire nereye okusam okuyayım çok fazla sorun ve yine orada çalışan bir şey, yani sürekli bunu dile getiren bir merkez bankası var. O yüzden dediğiniz gibi önemliydi. Teşekkür ederim beni de bilgilendirdiğiniz için. İngiltere şöyle sürekli aslında bizim takip ettiğimiz, dile getirdiğimiz bir ülke. Kripto ekosistemini öyle kendini içine almaya çalışıyor ki bir kripto hub, bir kripto merkezi olmak istiyor. Bunu böyle Rishi Sunak'tan daha en üst seviyeden başlayarak her kademede, her üst düzey yetkilinin yorumlarından duyuyoruz, anlayabiliyoruz. En son işte Maliye Bakanı Andrew Griffith birkaç kere açıklama yaptı. 2023 yılında 6 ya da 7 kere işte bir yuvarlak masa toplantısı yapıp kripto ekosistemindeki oyuncuları bir araya getirerek bu regülasyon çerçevesini ya da işte kurallar çerçevesini onların görüşleri dahilinde işte fikir teatisi yaparak geliştirmek istediklerini söyledi.
Yani hatta şöyle bir yorumu var. Bu bürokratik süreç çok uzamasını istiyoruz. Aylar sürmeyecek, bu haftalar sürecek bir şey diyor kendisi. Yani orada da hızlıca aksiyon almaya çalışıyorlar. İşte Brexit sonrası zaten hani birçok şey yapmaya çalışıyorlar. Ve yine bir kripto merkezi olmak, işte inovasyon burada olsun, birçok şey yapalım diyen ülkelerden bir tanesi İngiltere. Hatta çok farklı haberler var İngiltere'den. Mesela dijital para birimleri fonu kuruldu. 5 tane önemli kuruluş bir araya geliyor. Bunları da saymak istiyorum izninizle. İşte Digital Pound Association, The Payment Association, The City UK, UK Finance, bir de son olarak The City of London Corporation. Şimdi bunlar bir araya geliyor. Bunlar çok önemli isimler ve şunu söylüyorlar. Biz çok daha sağlıklı regülasyonların olmasını istiyoruz. Bu sistemin, bu işte ortamın gelişebilmesi için üzerimize düşen neyse yapmak istiyoruz, hazırız deyip kendileri, hani devlet tarafından da değil, kendileri bir inisiyatif alarak bunu yapıyorlar. Yani ne kadar aslında adaptasyonun yüksek olduğunu ve buna ne kadar önem verildiğini görebiliyoruz. Son olarak da şunu söyleyeyim. Suç teşkilatının kripto birimi kuruldu. Bunun hem işte kripto sektörüne bağlı suçları araştırmak için yaptıklarını söylüyorlar. Hem de biraz önleme amaçlı yaptıklarını söylüyorlar. Yani hiç açık yer kalmasın, biz kripto merkezi haline gelelim, herkes güvenli bir şekilde işlemlerini yapsın. Yani güvenli derken tabii her sektörde, her şeyde olduğu gibi kötü niyetli insanlar da var. Bunların önüne geçmek istiyoruz. Bu bizim benimsediğimiz bir alan, var olmasını istediğimiz, ülkemizde olsun istediğimiz bir şeyi destekliyoruz ve hani kötü herhangi bir şeyin bunun önüne geçmesini istemiyoruz. O yüzden sağlıklı bir ortam yaratmak istiyoruz diye attıkları da bir adım. Dediğim gibi hani İngiltere'de resmen Amerika'dan aşağı kalır yanı yok diyebiliyorum bu yüzden. Biz bu taraftaki gelişmeleri böyle heyecanla takip ediyoruz.
Evet, aslında Avrupa Birliği tarafında da bazı gelişmeler var bu anlamda. Orada da yine gelecek olan regülasyonlara bir hazırlık da var ama onu da ilerleyen programlarda konuşabiliriz. Çok doyurucu, çok bilgilendirici bir yayın oldu. Yorumları da takip ettim. İnsanlar da gayet olumlu yaklaşmışlar bu yayın tarzımıza. O yüzden çok teşekkür ediyorum Nergis Hanım. Hatta başta söylemeyi unuttum. Söyleyeyim bunu da. Bundan sonra her hafta sizi konuk alacağız ve bu konuları enlemesine, boylamasına masaya yatırıp konuşacağız. Çünkü bu regülasyon konusu sadece Amerika'yı, Çin'i, Avrupa Birliği'ni değil, İngiltere'yi değil, Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. O konuları da zaten ilerleyen dönemlerde yine konuşmaya devam ederiz. Ve yine kripto ekosisteminin dünya içerisinde ne durumda olduğuna dair de yine son bilgileri, yorumları, analizleri sizlerden alacağız. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yayın oldu. Çok keyifliydi. Ağzınıza sağlık.
Aynı şekilde benim için. Evet, ben çok teşekkür ederim güzel sözleriniz için. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa bizlerleydi değerli izleyenler. Kendisiyle yaklaşık yarım saate varan çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Sizler de katılımlarınızla bizi yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyoruz. Bu yayınlardan haberdar olmak için haftalık olarak Nergis Hanım'la gerçekleştireceğimiz bu içerikten haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.